Merhabalar, Enes Kılınç. Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölümünden bu yıl mezun oldum. Yaklaşık bir yıldır girişimcilik alanında aktif rol alıyorum. Satış ve pazarlama alanlarında bulunduğum görevlerden sonra 1,5 yıl öncesinde projemizde Teknopark'ta bulunmaya başladık biz de. Mubu'yu kurarken biz aslında bireyler başta olmak üzere ebeveynlerin çocuklarıyla olan finansal ilişkilerini daha akıllıca ve daha sürdürülebilir bir şekilde yönetmesini hedefledik. Bunun için geliştirdiğimiz kategori bazlı harcama sistemi ile bütçe yönetimini sürdürülebilir kılmak, erişilebilir kılmak ve herkes için evrensel bir şekilde uygulanabilir kılmayı hedefledik. Özellikle ülkemiz için önemli bir değer olan finansal okuryazarlık noktasında ekonomik refahı artırmak için finansal okuryazarlığın küçük yaşlardan itibaren uygulamalı olarak aktarılması gerektiği görüşündeyiz. Bunun için geliştirdiğimiz aile yönetim paneli üzerinden ebeveynlerin çocuklarıyla daha iç içe bir finansal ilişki yönetebildiği bir uygulama geliştiriyoruz. Yaklaşık 1,5 yıldır Mubu üzerinde çalışıyoruz fakat Mart ayında bulunduğumuz Bright Master Class'la birlikte aslında görmüş olduğumuz ilgi bizi oldukça motive etti ve bu noktada geliştirmelerimizi daha da hızlandırmaya başladık. Kesinlikle, fakat biz şu an erken aşama bir girişim olduğumuz için muafiyetler noktasında biraz eksik kalıyoruz. Fakat Kuluçka Merkezi'nden özellikle mentörlük noktasında strateji geliştirme ve fikirden ürüne geçiş noktasında olabildiğince destek gördük. Bu desteğin ilerleyen süreçlerde Teknopark'a girişimizle birlikte muafiyet noktasına da yansımasını umuyoruz. Eğer fikir aşamasındalarsa kesinlikle hiçbir konuda tereddüt etmelerine gerek yok. Boğaziçi Kuluçka Merkezi içerisinde bulunan farklı programlarla entegre bir yapı içerisinde fikirlerini geliştirebilirler. Eğer çıktıları varsa ama nasıl yönlendirebilecekleri konusunda tereddütleri varsa da yine doğru adres Boğaziçi Teknopark Kuluçka Merkezi diyorum.